Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın Bulut K B S Kent Rehberini tanıtacağım. Bu uygulamaya linkini bırakacağım videonun altına. Mobilden girebiliriz. Sol üstte arama kısmında tüm iller kısmından istediğimiz ili seçebiliyoruz. Kahramanmaraş'ı seçiyoruz. Daha sonra tüm ilçeler kısmından Dulkadiroğlu ilçesini seçiyoruz. Hemen altında bulunan mahalleler kısmından da gitmek istediğimiz, aramak istediğimiz mahalleyi seçerek harita üzerinde görüntüleyebiliyoruz. Evet, geldi. Daha sonra bunu kapatmak için sol üstte bulunan arama menüsüne tıklayarak kapatabiliriz. Burada bulunan nöbetçi eczaneleri görüntüleyebiliriz bu mahallede bulunan. Burası arama menüsü. Sol tarafta yine katmanlarımız var. Harita üzerinde uydu görüntüsü üzerinden hasar tespit çalışmalarının yapıldığı yerleri görüntüleyebiliriz. Katmanlara tıklıyoruz ve burada hangi katmanlar var? İşimize yarayabilecek dış servislerin altında toplanma alanları, açık toplanma alanları ve eczanelerin olduğu yerleri harita üzerinde görebiliyoruz. Özellikle o bölgede çalışma yapan arkadaşların faydalı olacağını düşünüyorum bu uygulamanın. Gördüğünüz gibi deprem toplanma alanları ve eczaneler harita üzerinde görüntülendi. Daha sonra dış servisleri kapatıyoruz ve hemen altında bulunan diğer seçeneğinde bir şey yok, baktım ben. Maks seçeneğinde bina numaraları, bu da çok önemli. Adres, özellikle adres üzerinden arama yaptığımız zaman arazide çok işimize yarayacak bir uygulama. Adreste bulunan işte bina numarası ve kapı numaralarını, bina ismi ve kapı numaralarını sol taraftaki altlık haritalardan Google yolu seçerek burada yol isimlerini de görebiliyoruz. Yol ismi, kapı numarası ve mahalleden direkt aranan adrese gidilebilir. OpenStreetMap, Google Hybrid, Google Yol ve Google Uydu gibi farklı altlık seçenekleri var. Max'ı kapatıyoruz daha sonra sol taraftaki katmanlardan. Sol üstte bulunan aramada burada yine yol tarifi, güzergah arama, parsel arama, par, ada parsel numarası bilinen bir bina da buradan aranabilir. Yine kolaylık sağlar. Genel arama yapılabilir. Mahalle bulmak isterken isteyenler için işte il, ilçe ve mahalle sorgusu yaparak mahallenin harita üzerinde nerede bulunduğu bulunabilir ve bu mahalleye yol tarifi alınabilir.
Bir de mevta arama, ölü arama seçeneği var. Yine mezarlık bilgi sistemi de kayıtlı olduğu için onlar da işlenmişse denemedim. Onlar da bulunabilir. Çöp konteynerleri arama gibi detaylı aramalar mevcut.